Şimdi arkadaşlar aşağıda bir video yapmıştım ama delilsiz yaptık. Videoda delil de gösterelim. Çünkü bazı bakan adamlar e, sorgulama yeteneği zayıf olduğu için en azından videoda görsün ki biraz mantığı çalışsın, sorgulama yapsın, araştırma yapsın. Şimdi arkadaşlar bir de sayfamda yaptığınız yorumları göremediğinizi söylüyorsunuz. Sayfamı engelliyorlar. Ben de farkındayım. E, ben de bazen giremiyorum. E, bazı şeyleri göremiyorum. Bu zaten sayfamın takip edildiğini gösteriyor. Birçok paylaşımlarımın insanlara erişmemesi için müdahale ediliyor arkadaşlar bilişimden. Bu da zaten götlerinin üç buçuk attığını, benim doğru yolda olduğumu, haklı olduğumu gösteriyor. Bunların ne dinle alakasının olduğunu, ne vicdanla, ne ahlakla alakalarının olduğunu, şeytana hizmet ettiklerini zaten bu şekilde hizmet etmiş oluyorlar arkadaşlar. Şimdi sayfamdaki bir arkadaş dedi ki, diyor ki Ahzab kırkıncı ayette diyor ki Hazreti Muhammed son peygamber diyor. Senin söylediğin diyor Cin suresi yirmi altıncı ve yirmi yedinci ayette de diyor ki gaybı bilen Allah'tır diyor. Ama diyor gaybını sadece seçilmiş resullerine gösterir diyor. Şimdi sen diyor gaybı söylediğine ben gördüm diyor, şahit oldum diyor. Şimdi benim aklımda çelişki şu diyor. Son peygamber Allah'sa, şey, e, Hazreti Muhammed'se sana gaybı neden gösteriyor diyor. Sen gaybı nereden biliyorsun diyor, nasıl biliyorsun diyor. Allah böyle bir çelişkiye düşer mi diyor. Anladınız mı arkadaşlar? Allah böyle bir çelişkiye düşmez. Böyle bir çelişki nereden oluşuyor biliyor musunuz? Ta bin dört yüz elli yıl önceki bir saçma oyundan kaynaklanıyor. Yani Hazreti Muhammed vefat ettikten yirmi yıl sonra dört tane yalancı şahitle, rüşvetle insanlar toplumun gönlünü kazanmak için, inandırabilmek için şahitlerle, rüşvetlerle e, ayet uydurup oraya koymalarından kaynaklanıyor. Bu Allah'ın ayetlerini düzeltmeyeceği anlamına gelmiyor. Allah'ın sistemdeki düzeni değiştirdiği zaman, sistemdeki düzeni değiştiği zaman aşağıya her zaman bir rehber indiriyor. Sistem değişti mi rehber indiriyor. Kabalacılar bunu biliyor. Bildiği için de Kur'an'ı değiştiriyorlar ki o rehber aşağıya insin. Şeytani düzenlerini devam ettiriyorlar. Bir döngüye sokmuşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Kimse benim gaybı söylediğimi inkar etmiyor. Bak devlet kurumlarına gidin. Hepsi beni ilk çıktığım tarihten bile takip ettikleri için bana çok büyük zorbalık yapmadılar. Gaybı söylediğimi görmeye başladıktan itibaren çekildiler. Dosyalarıma bakın. Hep hakimler çekilmiş. Bir dosyada on iki hakim çekilmiş. Basit bir davaya, hakaret davası. Niye çekiliyorsun? Değil mi? on iki tane hakim çekilmiş. Bakın arkadaşlar kimse inkar etmiyor. Sayfamdakilerine bakın. Bu adamlar bana boşuna mı atam diyor, kralım diyor. Böyle taparcasına söylüyor. Demek ki bir şeye şahit olmuşlar. Allah inançları artmış. Bir şeye şahit olmuşlar ki bana bu derece e, samimi davranışlar gösteriyorlar ve yanımda duruyorlar. Bakın bu paylaşımlar hep şahitlidir arkadaşlar. Bak Kartal Tibet'in, Kartal Tibet'in e, şeyi, kendi kafamı koydum. Şurada da yazı yazdım bakın. Ne yazıyor? Yazıyı okuyun. Sayfamda var zaten.
Kartal Tibet'in ölüm tarihini bir yıl önceden verdim. Bir insanın ölüm tarihini nokta atışı vermek o gaybı görmektir arkadaşlar. Sadece ölüm tarihlerini veriyorum bak. Bin tane verdim diyorum. Daha Aydemir Akbaş'ınkini verdim. Tuncay Akça, Volkan Konak, onları da verdim. Fatma Girik. Sayfamı kapattılar kimse görmesin diye. Üç buçuk atıyor A K P. Ve C H P de aynı şekilde. O C H P'yi yönetenler de aynı şekilde. Yani emperyalizme hizmet edenler benim varlığımdan üç buçuk atıyorlar. Bak Tarık Ünlüoğlu. Ben bunu söylediğim zaman Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da çalışıyordu. Arkadaşlarım beni aradı. Ben de setlerde, yani dizilerde, filmlerde oynadığım için beni tanıyorlar. Tanıdıkları için de ayıp ediyorsun dediler. Kaldır onu dediler. Şahitleri var yani. Sayfamdakiler de şahit. Dediğim tarihte vefat etti arkadaşlar. Bu gaybı görmektir. Bakın sürekli İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında Hakan Türk'ün sayfa hesaplarımı, Facebook hesaplarımı kapatmalarından dolayı sürekli yeni hesap açıyorum. Sürekli yeni hesap açıyorum. Bak takipçilerim yazmış. Bak yazmış. Her şekilde beni takip ediyorlar. Bu Kraliçe ikinci Elizabeth'in ölüm tarihi arkadaşlar. on üç ay sekiz gün önceden vermişim. Ve dediğim tarihte vefat etmiş. Bu gaybı bilmektir arkadaşlar. Tamam mı? Metin Arolat. Bak bunu arkadaşlarım kesmiş. Saklamışlar. Metin Arolat'ın ölüm tarihini dört yıl önceden vermişim. Ve benim bu verdiğim ölüm tarihleri nedeniyle daha gerçekleşmeden önce beni Mazhar Osman'ı akıl hastanesine alıp bu paylaşımlarından dolayı deli muamelesi yaptığını biliyor musunuz? Sonra da kaldırdılar bunları. Ondan sonra da alkole dönüştürdüler. Atipik psikozdan alkole, uyuşturucuya geçti. Ben alkol uyuşturucu da kullanmıyorum. Olayı değiştirdiler yani. Bak dört yıl önceden bu gaybı söylemektir arkadaşlar. Bak yirmi üç Şubat iki bin yirmi iki tarihinde bir paylaşım yapmışım. Bunu herkes Kraliçe Elizabeth'in ölüm tarihini bildikten sonra bu paylaşımı da yaptıktan sonra herkes paylaşmaya başladı. İngiltere'den, Ukrayna'dan, Azerbaycan, işte e, bir yer daha vardı şey tarafı, Afrika tarafından sayfamı takip ediyorlar. Afganistan tarafında sayfamı takip ediyorlar. Bulmuşlar, keşfetmişler. Benim gelecekle alakalı söylediğim bilgileri alıp kendi cemaat üyelerine gösterip kendilerini Allah ilan ettiler arkadaşlar. Servetlerine servet kattılar. O yüzden son zamanlarda bunu şifreli olarak vermeye başladım. Bakın bu Kral Charles'ın verdiğim ölüm tarihi. Daha yaşıyor. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi altı. Bunu benden çaldıkları için dedim ki yani bu tarihte ölecekse, ey Allah'ım dedim, bu tarihte ölecekse benden çaldıkları için, benden çaldıklarını ispat etmek için Daha sonradan bir paylaşım daha yapmıştım buna. İki gün önce veya iki gün sonra veya bir Nisan şakasını da yapsın gitsin diye bir ricada da bulunduk. Bakalım Allah kabul edecek mi? Ama gerçek ölüm tarihi yirmi sekiz Mart iki bin yirmi altı arkadaşlar. Kral Charles'ın ölüm tarihi. Bak şimdiden videoda yirmi üç Şubat'ta söylemişim arkadaşlar. yirmi üç Şubat iki bin yirmi iki. Bak seksen bir tane şahidi var orada. Hepsi de sayfamda şu an. Bak hepsi de sayfamda. Takip edin. Hepsi sayfamda bunların. İnsanlar görmesin diye sayfalarımı kapatıyorlar. Şimdi neymiş arkadaşlar? Bak bin tane söyledim. Burada dört beş tanesini gösteriyorum. Şimdi diyorsun ki gaybı yalnız Allah bilir diyorsun. Sen orada kestirip atıyorsun. Gaybı yalnız Allah bilir dersen Kur'an'daki yazana göre Allah'a küfrediyorsun arkadaşlar. Ne diye Cin suresi, Cin suresi yirmi altıncı yirmi yedinci ayetler? Gaybı yalnız Allah bilir ama sadece seçilmiş resullerine gösterir. Eğer biri size gaybı söylüyorsa o kişi Resuldür. Demek ki Allah'la bir bağlantısı var. Ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi diyorsun ki Ahzab kırk. Son peygamber Hazreti Muhammed diyorsun. Bir de Muaviye buna Resulü de eklemiş. Hem Resul hem Nebi diye bunu yapıp kestirip atmış orada. O peygamber. Son peygamber diyor. Bak ben ne diyorum? Gaybı bilen Resul'dür diyor. Resul ayrı bir şey, Nebi ayrı bir şey. Anladınız mı? Bunu çelişkiye cemaat hocaları nasıl anlatır bunu? Hem peygamber der, işte hem de Resul der. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hazreti Muhammed geçmişteki ilk gelen kutsal kitapları teyit etti. Dikkat ederseniz Fatiha ta ilk gelen Fatiha, ezan ilk gelen kitapta yazıyor. İlk gelen kitaplarda hatta ta Amon zamanlarına kadar gider. O zamanda bile var. Göktürk alfabelerinde bile var. Fatiha. Fatiha suresi. Yani eskiyi tebliğ etti. Ama e, Muaviye'nin düzenini yıktığı için, o kölelik sistemini yıktığı için, mal paylaşımı düzenini yıktığı için Hazreti Muhammed'e düşmanlardı. Hazreti Muhammed vefat ettikten sonra eski sisteme dönüş olsun diye yirmi yıl sonra Kur'an'ı yazdılar. Hep yalan anlatırlar. Yok şurada yazıyordu ayetler, burada yazıyordu. Evet yazıyor ama eski kitap, Zebur, Tevrat. Eski kitaplarda şeyleri deri parçalarında falan yazıyordu. O parçalar Kur'an ayetleri değil. Tevrat, Zebur onlar. İncil. Bunlar deri parçalarında, kaya parçalarında yazıyordu. Bunların hepsini toplattılar. Hazreti Muhammed'den sonra yeni bir kitap oluşturdular. Adına Kur'an dediler. Ve Hazreti Muhammed'in bundan haberi yok. yirmi yıl sonra yaptılar. Ve onun içine yalancı şahitlerle, dört tane şahit tutup rüşvetle e, inandırıcı olsun diye de kendi o kölelik sistemleri, o bağnaz sistemleri devam etsin diye o yazdıkları kitaba onları da eklediler. İşte bu yüzden İslam alemi iflah olmuyor. Bu yüzden gelişmiyor. Yalan, uyduruk şeylerle bu zamana kadar geldi. Yani bunların değişmesi gerekiyor. Bunlar değişmezse şeytan her zaman hükmünü sizin üzerinizde sürmeye devam eder.
Herkesin gözünün önünde paylaşıyorum. Bak daha o ölmemiş adam. Adam daha ölmemiş. Bak söylemişim. Ta, tam tarih vermişim. Bunun gibi birçok tarih daha var. Niye sayfamı kapatıyorsunuz, insanların görmesini engelliyorsunuz? Şimdi bunun dublörünü ararlar arkadaşlar. İngiltere'ye, şimdi Recep Tayyip Erdoğan bu gerçekleşmesin diye. Şimdi İngiltere'ye ülkeyi satar. Aman şey yapmasın, dublörünü biz de buluruz falan filan saklarlar. Artık dünya benden haberdar arkadaşlar. Bunlar da deccalizm. Deccalizm benim gibi bir adamı yüceltmez. Bak dikkat edin bu adamlara. Kral Charles'ın hareketlerine dikkat edin. Ben bunu açıkladıktan sonra beş altı ay sonra kanser olduğu açıklandı. Hastaneye yatmaya başladı. Kötü olmaya başladı. Anladınız mı? Hala tedavi görüyor. Benden çalıp çalıp sayfalarında paylaşıyorlar. Türkiye'de olacak depremlerin tarihi, saat, dakikası, saniyesine kadar verdim arkadaşlar. Bakın bir tane artçı. Artçı depremlerden bile haberim var bak. Bak tarihi, saati, dakikası, şiddeti. Deprem olmadan önce vermişim. Bir sürü şahidi var. Bu sayfamdakiler bana boşuna atam demiyor. Boşuna kralım demiyor. Demek Allah inancı artmış bunlarda. Çünkü bendeki olayı görmüşler. Gaybı herkes bilemez arkadaşlar. Gaybı Allah bilir. Ama Allah seçilmiş Resullerine gaybını gösterir. Aynı bana gösterdiği gibi ben de size gösterdiği takdirde bu şekilde veriyorum. Kaç kişiyi iddiadan zengin ettim arkadaşlar? Sayfamdakiler söylesin. Bir maçın gol dakikasını, golü kim atacak, hangi forma numaralı gol atacak, siz bunu bilebilir misiniz? Bunu Allah'tan başka kimse bilemez. Ama ben burada canlı canlı veriyorum. Golü atacak gol dakikasını ve forma numarasını veriyorum. Bak gol atacak kişinin forma numarasını veriyorum. Kim atacak? Hangi dakikada atacak? Siz bunu verebilir misiniz? Bunu bahisçiler bile bilemez. Ve bir de bunlar uluslararası maçlar yani. Bunlar önemli maçlar. Aklınızı başınıza toplayın, biraz sorgulayın şu saksıyı çalıştırın saksıyı. Benimle neden uğraştıklarını, Recep Tayyip Erdoğan'ın benim hakkımda neden ölüm fermanı verdiğini anladınız mı? Bak bu, bu tebligat, bu şey, tavsiye mektubu savcıya gizli verilir. Savcı diyor ki ben kendimi nasıl savunacağım diyor. Sen bu adamı öldür diyorsun bana. İçeriye at diyorsun. Şunu bunu yap diyorsun. Ben kendimi nasıl savunacağım diyor. Gizli gizli bu belgeleri veriyorlar. Kimin verdirdiği ortaya çıksın diye imzalayıp veriyorlar. Gizliyorlar. Ve savcılarda bu belgeler birikiyor. Biriktikten sonra da götleri kalkmaya başlıyor. Ondan bunlar rüşvet olarak içeri atıyorlar. İçeridekilerini dışarı çıkartıyorlar. H S K bu yüzden ellerinde böyle öldürme talimatları verdikleri için, suç olduğu için bunlar bu tip savcılara, hakim savcılara soruşturma açamıyorlar. Bak benden haraç aldılar, öldürmeye teşebbüs ediyorlar, suç duyurusu yapıyorum. Alamıyorlar.
Suçlarını kapatmak için de bana deli muamelesi yaptılar. Deli dediler ki akıl sağlığı yerinde değil, sözlerinin itibarı yok deyip bana vasi atadılar. Yaptığım tüm suç duyurularını da düşürdüler. Suç olmayan dosyalardan bana davalar açıp evimi basıp şimdi ters karar verip sürekli akıl hastanesine almaya çalışıyorlar. Bakın gaybı bilen benim. Savcılara söylüyorum. Ben bu ülkenin başına geçeceğim. Resmi veya gayri resmi. Ben bu ülkenin başına geçeceğim. Ve bana yaptıklarınız, bana yaptığınız zulmün hesabını vereceksiniz. Ben bana yaptıklarınızı yalnıza bırakmayacağım. Bugüne kadar ortaya çıkıp ben kimseye gaybı söylemedim. Bak söyle, sonradan söyledim. Benimle uğraşmaya başladıkları için, öldürmeye çalıştıkları için ben söylemeye başladım. Kim olduğumu ispat edeyim diye. Kimseye yıllardır çocukluğumdan beri olsun kimseye benim elimde Allah yazıyor demedim arkadaşlar. Kimseye ben peygamber torunuyum demedim. Ta ki Recep Tayyip Erdoğan bana bu ölüm fermanını verip bu kanıtları bulan polis memurunu öldürene kadar, öldürtene kadar kılıf koyup öldürdüler. Benimle uğraştıkları için ben size bunları anlatıyorum. Benimle uğraşmasalar sizlere bunları anlatmam bile. Umurumda bile olmazsınız, emin olun yani. Bir avuç insan var. O bir avuç insanın dışında yaşamayı hak etmiyorsunuz. Sizi ben kurtaracak değilim yani. Gerçekten sürünmeyi hak ediyorsunuz. Ölmeyi hak ediyorsunuz. Açlığı, sefaleti hak ediyorsunuz. Hak etmeyen millete, Allah hak etmeyen millete zulüm vermez. Kurunun yanında yaş dayanıyor. Bizler de sizin gibi lanet cahil insanların yüzünden bizler de eziyet çekiyoruz. Benimle uğraşmayı bıraksınlar, ben sayfalarımı bile kapatırım. O zorbalıkları, o pislikleri yaptıkları için ben burada göz önünde bulunduruyorum ve taraftar topluyorum. Taraftar topladığım için de benden bu yüzden korkuyorlar. Hani gelir bizi vururlar, bilmem ne yaparlar diye korktukları için. Onun için bırakmıyorum sayfayı. Yoksa kapatırım sayfayı. Yani umurumda olmaz. Lan varlıklı adamım zaten. Gider keyfime bakarım. Niye uğraşayım? Sabahtan akşama kadar sosyal medyada yazıyorum. Niye yazayım? Demek ki bir şey var. Uğraşıyorlar. Beni dürtüyorlar yani. Birileri beni dürtüyor. Yoksa çok umurumda değilsiniz yani. O bir avuç insanın hayrına, hürmetine de buradayım yani. Anladınız mı arkadaşlar? Kendinize iyi bakın.